3 points against a good team, important for the league table, of course, but more important for our process, the building, the belief in what we are doing. I thought the players, we started really well in both halves, and we played some very good football. And I felt we deserved the 3 points.
Çok mutluyum gerçekten bugün kazandığımız için. İyi bir takıma karşı önemli bir galibiyet aldık. Lig için önemli bir galibiyet aldık sıralama açısından. Ama daha önemlisi gelişim sürecimiz ve inşa ettiğimiz bu yapı anlamında da Beşiktaş'ın inşa süreci anlamında da bence inanç anlamında da çok önemli, daha önemli bir galibiyet oldu. <clears throat> Bugün bence iki yarıya da çok iyi başladık. Hem ilk yarıya hem ikinci yarıya çok iyi başladık. Maçın genelinde de bence çok iyi oynadığımızı söyleyebilirim. Hak ettiğimiz bir galibiyet aldık.
İsmail Er, Hürriyet Gazetesi. Hocam bu statta Beşiktaş mücadele eden, savaşan ve tempolu oynayan bir kadroya sahipti. Gelir gelmez enkaz devraldınız. Bu enkazı nasıl yapılandırdınız ve eksik olan nelerdir?
Actually, you had a wreckage when you came, the team was in situation. How did you build?
Yani o savaşan takımı ne zaman izleyeceğiz?
What when we will fight that Beşiktaş
The last 2 or 3 years has been difficult for the players, very difficult. Many presidents, many coaches. When we came, you can see a team a little bit low, a little bit down. I think everyone now believes in the president, in the project, in what he wants and his vision of the team. That was what sold me also when I spoke to the president. I like his mentality about having a team full of hard-working players. And this is the beginning of the process, but we will rebuild and get the right players on the pitch, young players, energy, but also with experience. So I really believe that the players also see that the board and the president want the best for the team and the club.
Beşiktaş son 2-3 yıldan beri aslında zor zamanlar geçiriyor. Bunun hepimiz farkındayız. Çok fazla başkan değişti, çok fazla teknik direktör değişti. Ve ben geldiğim zamanda da takımın aslında düşük olduğunu söyleyebilirim. Bir anlamda aşağıda olduğunu söyleyebilirim takımın moralinin ve seviyesinin mental anlamda da olabilir. Ama başkanımızın aslında projeye inancı, bu vizyonu, isteği çoğu şeyi bence farklılaştırıyor. Onunla konuştuğum zaman da ilk Beşiktaş'a gelirken ben onun mentalitesini, <clears throat> projesini çok sevdim. Çünkü çalışkan oyunculardan kurulu bir takım istiyor. Savaşan oyunculardan kurulu bir takım.
Şu an hala henüz az önce bahsettiğim gibi erken bir süreçteyiz, başlangıç sürecindeyiz. Bu yeniden inşanın başlangıcı sürecindeyiz. Doğru oyuncular, enerjisini sahaya yansıtan genç oyuncular istiyoruz takımda görmeyi. Tabii ki tecrübe de görmek istiyoruz. Yani bununla beraber hem tecrübe hem genç oyuncular, bunu harmanlamak istiyoruz. Ve oyuncuların da şunu bilmesi lazım, herkesin bilmesi lazım. Başkan, camia her zaman Beşiktaş için her şeyin en iyisini istiyor.